Merhaba arkadaşlar. A Y T, üçüncü A Y T'mizin biyoloji sorusu çözümleriyle başlıyoruz. Soru yirmi sekiz. Bir solunum sistemi sorusu. Soluk alma verme hızını arttırıcı etki göstermez diyor. Soluk alıp vermeyi hızlandırıcı etki göstermez. Biliyorsunuz ki metabolizmam hızlandığı zaman kan dolaşımım da hızlanıyor. Kan dolaşımı ile birlikte solunum ve boşaltım sistemlerim de hızlanıyordu. Peki oksijenin kısmi basıncının azalması. Biliyorsunuz ki yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı düşüyordu. Dolayısıyla daha fazla birim zamanda oksijen taşıyabilmek için dolaşım, dolayısıyla solunum sistemim hızlanır. B'ye bakıyorum, sempatik sinir. Biliyorsunuz ki sempatik sinirler bütün sistemlerimi hızlandırıcı etkisi vardı. Metabolizmamı da hızlandırıyordu. Kanın pH değerinin azalması. Kanın pH değerinin azalması demek kanda karbondioksitin artması demek. Dolayısıyla akciğerlerle bunun dışarıya atılması gerekiyor. O zaman soluk alıp vermem hızlanması gerekiyor. Adrenalin, korku ve heyecan hormonu. Metabolizmayı hızlandırır. Ve metabolizma hızlanması demek dolaşımın hızlanması demek. Dolaşımın hızlanması demek soluk alıp vermenin hızlanması demek. Peki Edirne, kandaki al yuvar sayısının artması, artması bir tepki olayıdır. Oksijen azaldıkça al yuvar üretimim hızlanır. Bu soluk alıp vermeyi hızlandıran bir etki değildir. Dolayısıyla cevabımız Edirne. yirmi dokuzuncu soru bir stoma sorusu. Stomanın açılıp kapanması. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz stomalara bekçi hücreler de diyorduk. Açma, kapama, kilit hücreleri de diyorduk. Yanındaki hücreler ise arkadaş hücreleri. Stomalar açıldığı zaman gaz alışverişi yapıyordu. Bunun yanında terlemeyle su kaybına da neden oluyordu. Ee, fazla su kaybı olduğu zaman stomalar genelde kapanıyordu. Peki, şimdi bana tabloda stomalarla ilgili bazı özellikler vermiş ve diyor ki bir, iki, üç, dört, beş nolu satırlardaki eşleştirmelerden kaç tanesi yanlıştır diyor. Şimdi birinci olaya bakıyorum. Bekçi hücrelerinde glikoz miktarının artması demek, hücrede ozmotik basıncı artırır, arkadaş hücrelerinden su alır, turgor basıncı artarak stoma hücreleri çekilmeye başlar ve stoma açıklığı açılır. Dolayısıyla bir nolu öncül doğru. İkinci olaya baktığım zaman bekçi hücrelerinde karbondioksit miktarı artıyorsa, yani stoma hücrelerinde pH düşüyor demektir. pH düşerse ne oluyordu? Stomalarımız kapanıyordu. Bunu da doğru vermiş. Üçe bakalım. Topraktaki su miktarının azalması.
Açılmasına neden demiş. Oysa ki toprakta su miktarı azalıyorsa stomaların mantıken kapanması gerekiyor, açılması değil. üç nolu bilgiyi yanlış vermiş. dörde bakıyorum. Bekçi hücrelerinde potasyumun artması demek, yine ozmotik basıncın artması demek. Komşu hücrelerden su alır, turgor basıncını arttırarak stomalar gerilir ve açılır. Dolayısıyla burada kapanır demiş, yanlış bir ifade kullanmış. beşe bakıyorum. Bekçi hücrelerinde nişasta sentezi. Arkadaşlar glikozlar nişastaya dönüşüyorsa, glikozların nişastaya dönüşmesi halinde aradan su çıkardı ve bu fazla su arkadaş hücrelerine geçerdi. Turgor basıncını düşürüp stoma hücrenin kapanmasına neden oluyor. Peki beş nolu bilgide açılır demiş, o zaman yanlış demiş. Demek ki üç tane yanlış bilgi vermiş. Cevabımız C. otuzuncu soru bir boşaltım sorusu, böbrek sorusu. Biliyorsunuz ki böbreklerimizde nefron denilen süzme birimleri vardı. Metabolik atıkların dışarıya atılmasını sağlıyordu. Asit baz dengesini sağlıyordu. Suyun, tuzun geri emilimini sağlayarak vücudun su ve tuz oranını ayarlıyordu. Hatta gerektiğinde hormon üretiyordu. Peki şimdi bakalım hangisi böbreğin görevi değildir diye soruyor. Adana, organizmanın su dengesini ayarlama. Evet, vücudum, kanım susuz kaldığı zaman nefron kanallarından suyun geri emilimini yaparak suyu yükseltiyordu. Adana doğru. İç ortamın iyon dengesini. Biraz önce dedim ki tuzu ve suyu geri alarak. Evet, iyon dengemi de sağlamış oldu. Peki kandaki boşaltım atıklarını süzme. Üre gibi zehirli atıkları evet böbreğimden dışarıya atarım. Görevi. Denizli, amonyağın bir kısmını üreye dönüşümünü sağlamak. Amonyak üreye dönüşümü demek, arkadaşlar bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu karaciğer dediğimiz organ yapar. Karaciğer üreyi üretir, böbreklerimiz dışarıya atar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. otuz birinci soru bir sindirim sistemi sorusu. Olaylardan hangileri görülmez diyor sindirim sistemimizde. Yutulan yiyeceklerin yemek borusuyla ağızdan mideye doğru gitmesi. Tabii ki ağzımdan aldığım besin yemek borusuyla mideme iniyor. İki, besinlerin dişlerle öğütülmesi demek mekaniksel sindirim demek ki bunu yapmak zorundayız. Dolayısıyla iki de sindirim sistemime ait bir özellik. Üç, karaciğer ve pankreasın sindirime yardımcı olması. Arkadaşlar sindirim esnasında karaciğer safra üreterek on iki parmak bağırsağına döküyordu. Böylece yağın yüzeyi artıyordu. Pankreas öz suyu on iki parmak bağırsağına dökülerek yağ, karbonhidrat ve protein sindirimine yardımcı oluyordu. O zaman pankreas ve karaciğer evet sindirim sistemimizde bir parçası.
Dörde bakıyorum. Sindirim atıklarının idrarla birlikte anüsten dışarıya atılması. Bakın arkadaşlar, anüsten sadece dışkılama olur. İdrarımızı üretradan atarız. İki ayrı delikten atılır. Dolayısıyla dört nolu bilgi yanlış. Olaylardan hangileri görülemez diye sormuş. Cevabımız Adana. otuz ikinci soru bitkilerle ilgili, yaşadığı ortamla ilgili bir uyum sorusu, bir yorumlama sorusu ki Ö S Y M'de bu tarzda sorular soruyor arkadaşlar. Bir gölde yaşayan bazı su bitkilerinin sudaki konumları verilmiş. Bu bitkilerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. bir. D bitkisinde stoma bulunmasına gerek yoktur. Bakın D bitkisine tamamen suyun içerisinde. Biliyorsunuz ki arkadaşlar suyun içindeki bitkilerde stoma yoktu. Gaz alışverişi difüzyonla oluyordu. Dolayısıyla birinci öncü doğru. İkiye bakıyorum. Su bitkilerin bazı türleri göl tabanında bağımsız olarak suda asılı halde yaşamını sürdürür. Bakın E ve F bitkisine bir köksü yapıyla bağlanmamış bile serbest. Dolayısıyla iki de doğru. Üçe bakıyorum. Bitkiler arasındaki gelişim hızının farklılığı ortamdaki su miktarı. Oysa ki hepsi gölde bulunuyor. Su az ya da çok diye bir şey diyemem. Üç nolu yargı yanlış. Dörde bakıyorum. Suda yaşayan bazı bitkilerin konumları değişebilir. Evet bakın E ve F bağımsız bir şekilde, topraktan bağımsız bir şekilde gölde bulunurken ama A ve B sonuçta göl tabanına tutunmuş. Evet, konumları değişebiliyor. Peki bana ne sormuştu? Hangileri doğrudur? bir, iki ve dört. Yani cevabımız Edirne. otuz üçüncü sorumuz bir popülasyon sorusu. Popülasyondaki büyüme hızını soran bir soru. Arkadaşlar biliyorsunuz ki po-, bir popülasyonun geleceğini anlayabilmek için üreme dönemi ve üreme sonrası bireyleri karşılaştırarak yapıyorduk. Eğer üreme dönemi canlıları daha fazlaysa birey sayısı, o zaman artan bir popülasyon diyorduk. Birinci ülkeye bakıyorum. Üreme dönemi yirmi bir kırk yaş arası yüzde kırk. Peki üreme sonrası bireylere baktığım zaman on iki, sekiz daha yirmi. Dolayısıyla bu popülasyon artan bir popülasyon diyebilirim. İkinci ülkeye baktığım zaman üreme dönemi birey yüzdesi yüzde yirmi beş. Ama yaşlılar yani üreme sonrası bireylere baktığım zaman yüzde elli beş. Dolayısıyla ikinci ülke azalan bir popülasyon. Üçüncü ülkeye baktığım zaman hemen hemen dengede gibi. Üreme dönemindekiler yüzde otuz beş, e, üreme sonrasındakiler ise yüzde otuz iki. Hemen hemen dengede bir popülasyon. Peki bana diyor ki büyüme hızının çoktan aza doğru. O zaman bir nolu ülke hızlı bir şekilde Artacak. Daha sonra üç, daha sonra iki. Yani cevabımız otuz dördüncü sorumuz bir fotosentez sorusu. E, fotosentezde fotofosforilasyonun gerçekleştiği evre diyor. Yani aydınlık evre reaksiyonlarını soruyor bana. Grana'da oluyordu. Klorofil ve E T S elemanları kullanılıyordu. Su fotoliz oluyordu. Oksijen üretiliyordu. A T P üretiliyordu. N A D P H üretiliyordu. Peki olaylardan hangisi gerçekleşmez demiş. Evet, klorofil en son elektron alıp indirgeniyor. Klorofil evet ilk başta yükseltgeniyor. Ki indirgenme reaksiyonları, yükseltgenme reaksiyonları sayesinde elektronların enerjisiyle A T P üretiliyordu. Işık tabii ki kullanılacak ve suyun fotolizi sonucunda da oksijen çıkacak. Peki Ceyhan'a baktığım zaman karbondioksit tüketimi demek karanlık evre reaksiyonları demek. Ki bu stromada meydana geliyordu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. otuz beşinci sorumuz bir oksijenli solunum sorusu ve hangileri sadece mitokondri organelinde gerçekleşir diyor. Substrat düzeyinde fosforilasyon hem sitoplazmada hem mitokondri içerisinde A T P üretimini anlatıyor. Sadece dediğine göre bunu anlayacağım. Peki iki, ikiye baktığım zaman oksidatif fosforilasyon ki bu E T S'de oluyordu. E T S de mitokondrinin kristasında bulunuyordu. iki evet. üç. F A T moleküllerinin indirgenmesi. Biliyorsunuz ki mitokondride, matrikste F A T'lar hidrojeni alarak E T S'ye gidiyordu. Dolayısıyla F A T da indirgeniyorsa eğer e, matrix denilen kısımda indirgenecek. Dolayısıyla sadece mitokondri organelinde olacak. Peki karbondioksit çıkışı. Ara basamak ve Calvin çemberinde biliyorsunuz besinin içerisinden toplam altı karbondioksit gazı çıkıyordu. Yine mitokondrinin içinden çıktı. Peki sadece mitokondri organelinde gerçekleşir diyorsa iki, üç ve dört diyeceğim. Yani cevabımız Edirne. otuz altıncı sorumuz merkezi sinir sisteminde homeostatik dengenin kontrolündeki işlev üstlenen kısmı istemiş benden. Şimdi pons denilen yapı arka beyinde bulunan, beyincik arasında bulunan bir bölümdü. Solunum hızını ayarlıyordu. Beyin kabuğu beş duyu organının değerlendirme merkezi ve istemli davranışları, öğrenme, hafızayı kontrol ediyordu. Beyincik ise vücudun denge halinde kalmasını kontrol ediyordu. Omurilik soğanı bütün iç organlarımı, bütün sistemlerimi çalıştırıyordu. Dolayısıyla hipotalamus doğru cevap. Hipotalamus homeostazisten sorumlu. Kan basıncı, açlık, tokluk, uyku, iştah, su ve tuz dengesini sağlıyordu. Dolayısıyla cevabımız Adana. otuz yedinci sorumuz bir eklem sorusu. Derslerimizde de oynar eklemlerle ilgili buna benzer bir şekil çizmiştik. Evet, oynar eklemi zaten söylemiş. O zaman kısımları bir değerlendirelim. Bir eklem kapsülü.
İki. Sinoviyal dediğimiz zar. Üç. Sinoviyal sıvı. Dört. Eklem bağı. Beş ise eklem kıkırdağı. Ay, şekildeki bir, iki, üç, dört, beş nolu bölgelerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? A. bir. Eklem sıvısının dağılmasını engeller. Evet, eklem kapsülü zaten sıvının bir arada durmasını sağlıyor. Adana doğru. iki. Sinoviyal zar olup, evet, bütün eklem çeşitlerini. Bir kere oynamaz eklemlerde sinoviyal zar ve sinoviyal sıvı yok. Sinoviyal sıvının amacı iki kemiğin birbirine sürtünüp aşınmasını engelleyen bir sıvıydı. E, oynamaz eklemlerde buna ihtiyaç yok ki. Dolayısıyla cevap Bursa. C'ye bakıyorum. Üç, sürtünme azaltılır, hareketi kolaylaştırır. Evet, üç sinoviyal sıvı sürtünmeyi azaltıyordu. dört, eklemleşen kemiklerin ayrılmasını önler. Evet, iki kemiği bir arada tutuyordu. beş, kıkırdak dokudan meydana gelir. Zaten eklem kıkırdağı olduğunu söylemiştik. Cevabımız Bursa. otuz sekizinci soru bir nükleik asit sorusu. Hücrelerde gerçekleşen replikasyon, transkripsiyon ve translasyon olaylarının tümünde diyor. Moleküllerden hangilerini ortak olarak kullanır? Bir D N A. D N A ancak kendine eşlerken ya da D N A'dan m R N A oluşurken görev alır. Ama bir translasyonda görev almaz. R N A, transkripsiyon ve translasyon olaylarında görev alır. D N A'nın kendine eşlemesinde görev almaz. Ama ne olursa olsun, ister replikasyon, ister transkripsiyon, ister translasyon olsun, bütün tepkimelerde enzim ortak olarak kullanılacaktır. Cevabımız Bursa. otuz dokuzuncu soru da bir nükleik asit sorusu. Bir hücrede iki zincir birbirinden ayrılan bir D N A'nın zincirlerinden birindeki adenin bazına karşılık urasil geliyorsa, normalde arkadaşlar D N A'da adenin bazına karşılık timin gelir. Ama timin gelmemiş, urasil gelmiş. Ha, buna göre gerçekleşen olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Demek ki D N A'dan m R N A üretiliyor. Demek ki transkripsiyon olayı oluyor. Cevabımız Adana. kırk nolu sorumuz bir e, bitki fizyolojisi sorusu. Bir bitkinin terlemeyle kaybettiği su miktarının normal seviyesinin altına düşmüş. Yani bitki dışarıya az su atıyor. Bitkide bu durumun ortaya çıkmasında atmosferin nem oranının yüksek seviyeye çıkması. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hava sıcak ve nemliyken bitkiler maalesef fazla terlemiyordu. Bu yüzden de gutasyon dediğimiz olaylara başvuruyordu. Eğer atmosferin nemi fazlaysa terleme azalacaktır. Bir nolu öncül doğru.
İkiye bakıyorum, topraktaki su oranının azalması. E toprakta su azsa bitki stomalarını kapatır ve terlemeyi azaltır. İki nolu yargımız doğru. Üç. Stoma bekçi hücrelerinde fotosentezin artması. Önceki soruda stomanın açılıp kapanmasına bakmıştık. Stoma eğer fotosentezi hızlandırıyorsa stoma açılıyor demektir. Eğer açılıyorsa su kaybı fazla olur. Dolayısıyla bir ve ikinin etkisi vardır. Cevabımız C. Teşekkür ederim.